Merhaba. Bugün sizlerle birlikte on tane soru sordunuz. Arkadaş tek videosu için biz de bunları cevaplayacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım. Birbirimizin sevmediği huyları.
Ee, bir konunun üstüne çok durması. Hani bir konu olunca hep üstüne çok duruyor.
Ben söyleyeyim. Ee, mesela dün e, erkekler kavgayı çok sevdiği için kavga oldu, bizim sınıfa girerler, şey derler. Kavga var, koşun koşun. Kızların hepsi duruyor ama yani kızların hepsi durmuş. Aman bana ne diyor, ben de. Bu baktım koşuyor erkeklerle <laughs> bakayım diye. İşte yani onu şey sevmiyorum. O huyunda çok gıcık olmuştum ben gerçekten dün. Ne zaman tanıştınız?
Beşinci sınıfta.
Evet. Birbirinize gıcık olduğunuz bir an.
Ee, bir olayda e, çok önemli bir yer. Bana herkesin içinde <laughs> böyle yapmıştı. Ee, orada çok gıcık olmuştum.
Ama bir şey diyeceğim. Ben öyle yaptım. Ben de söyleyeyim. Neydi? Ee, orada da mesela bu şakayı kaldıramıyor. Ben bunu herkese yapıyorum. Ama çok hafif bir şekilde yapıyorum. Ona da hep <laughs> yaptığınca şöyle şöyle oldu. Ama gerçekten diyorum. Hani sonuçta zaten ben de sevmediğim huy şu. Yani tamam, şaka belki sevmeyebilirsin. Yani bu doğal bir şey ama bunu çok sert bir şekilde bana hani yapıyor. Of Sema dedi artık. Ama bunu şey de diyebilirdi. Neydi hani... Ya ben şaka sevmiyorum hani artık bana yapma deyince ben zaten yapmazdım. Bu. Hiç unutmadığınız anınız.
Ee, bir Nisan'da bana şaka yapmışlardı. Bir arkadaşım daha var. Sonra ben gitmiştim, ağlamıştım. Ama onlar bilmiyorlardı. Sonradan barışmıştık tabii. Ee, o, o gün hiç unutmamıştım.
Ben de mesela bu e, ben bir aralar çok ağlıyordum hani. Sonrasında neydi hani her ağladığımda diyelim. Mesela yanıma gelir ben teselli vermeye çalışır. Hani bazı arkadaşlarım orada otursa bile yanıma gelir hani böyle ne oldu Sema falan der. Hani o oyunu çok seviyorum ve o anı hiç unutmuyorum. Hani böyle hep o gün yanımda oldu e, kaç şeyden beri. İlk dersten beri. Kaça gidiyorsunuz?
yedi.
Yedi. E, boyunuz kaç? Benim bir elli altı falan. elli beş elli altı.
Benim bir elli yedi.
Aramızda fazla fark yok zaten. Hangi dersleri seviyorsunuz?
Görsel, bir de teknoloji tasarım.
Ben yani beden dersini seviyorum açıkçası ve müzik dersini de tabii ki de seviyorum. En sevdiğiniz yemek?
Pizza.
Yemek. Benim yaprak sarması falan. En sevdiğin en sevdiğiniz yemeğe geçmiştim değil mi? Tamam, sorular karıştı. Sınıfta gıcık olduğunuz biri var mı? Kaç kişi? İsimlerini söyleme ama.
Ee, üç kişi var.
Benim dörtlüye gıcık oluyorum zaten. Bizim sınıfta dörtlü var. Ha.
Biliyor.
Dört, dört beş kişi. Rezil olduğunuz an.
Bana biri çelme takıp düşmüştüm. Orada herkes bakmıştı tabii. Rezil olmuştum.
<laughs> Bana şeyde ben rezil oldum. Müzik dersinde bir kere sesim gitmişti. Yani şarkı söylerken e, sesim detone oldu bir yerde. Ve orada rezil olduğumu zannediyordum ki hoca orada şey dedi zaten, hani bir şey olmaz, bu her zaman olur. Zaten hocanın bile sesi detone oluyor. Bazı kere şarkıyı bile unutabiliyor. Hani hoca şey dedi, hani orada bana moral verdi. O yüzden hani orada ben rezil olduğumu zannetmiştim ki olmamış. Ee, abone olmayı unutmayın. Serayla video istekleriniz varsa onları da yazmayı unutmayın. Onları zaten hepsini gerçekleştireceğiz biz. Neyse, hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.